Dün burada saat 1.30'da burada.
Buralarda dolaşıyordu. Yanında Dün buradaydı.
Dün doğru.
Dün burada bu Aras'taydı. Arka taraftaydı.
Samsun Canik ilçesinden Çağlayan mahallesinde oturmakta olan Muhammed Ali Gönültaş'ı kaybetmiştir. Samsun neresi? Yaşar Doğu'da hastaneye gelip buradan kayboldu. Şu anda da biz bulamıyoruz. Yeğenim oluyor. %87 raporlu. Görmüş şu anda Saathane Meydanı'nda saat 1.30 sıralarında yanında bir kısa boylu bir kişiyle beraber geziyormuşmuş. Yok, telefon bulanmıyor. 3 gün oldu. Biz derhal bizim engelli yeğenimin bulunmasını istiyorum.
Abimin kayıp olduğundan dolayı. Ya abimin kısa zamanda bulunmasını istiyorum çünkü rahatsız, sıkıntılı durumu. O yüzden görenlerin, bilenlerin bize yardımcı olup onun bir an önce bulunmasını istiyoruz. 3 gündür.
Nerede görülmüş abi en son?
En son söylenilmesi dün saat 1-1.30 esnalarında bize gelen ihbarda bu Saathane Asma Altı önünde. Daha sonra İllasköy ışıkları civarı. Bir de Toptepe mevkisi. Tabi buralara ben kendim gittim ama bulma şansım olmadı. Bunu emniyet birimleri, polis kuvvetleri her tarafta bilgisini, hastalık durumunu, raporunu bildiri ettim.